Merhaba değerli meslektaşlarım. İsmim Çağrı Kani, fizik öğretmeniyim. Sizlere Ortaöğretim Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmış olan Fizik Sınıf İçi Değerlendirme Öğretmen Rehber kitabının içeriği ile ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle bu rehber kitabın yazılış amacından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi eğitimde ölçme ve değerlendirme eğitim öğretim sürecinin en önemli kısmıdır. Yani öğrencilerin kazanımları ne derece öğrendiğini, eksik ya da yanlış öğrenmelerini veya kavram yanılgılarını belli zamanlarda yaptığımız ölçme ve değerlendirmeler ile tespit ederiz. Eğitimde ölçme dediğimizde aklımıza ilk gelen genellikle yazılı sınavlardır. Sınavlar ise çoğunlukla dönem ortası ve dönem sonlarında akademik başarıyı ölçerek öğrenciye not vermeye yönelik olmaktadır. Oysa ki süreç sonunda yaptığımız ölçme ve değerlendirmeler kadar süreç esnasında yaptığımız ölçme ve değerlendirmeler de çok önemlidir. Süreç içerisinde yapılan ölçme ve değerlendirmeler daha çok biçimlendirmeye yönelik ölçme ve değerlendirmelerdir. Bu ölçme araçlarını konuyu anlatmadan önce öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyini belirlemek için veya konuyu anlattıktan sonra yeni konuya geçmeden önce öğrencinin öğrenme eksikliklerini tespit edip anlık geri bildirimlerle bu eksiklikleri gidermek için kullanabiliriz. Bu değerlendirmelerde öncelikli amaç öğrenciye not vermek değil, öğrenme sürecini olabildiğince verimli hale getirmektir. Kısaca bu çalışmanın amacı alternatif ölçme değerlendirme yöntemlerinin ve puanlama araçlarının kullanımı konusunda öğretmen yeterliliklerinin geliştirilmesi, öğrenmenin değerlendirilmesinden daha çok öğrenme için değerlendirmenin ön plana çıkarılmasıdır. Nelerdir bu alternatif ölçme değerlendirme yöntemleri dersek? Performans görevi, portfolyo, kavram haritası, yapılandırılmış grid, tanılayıcı dallanmış ağaç, kelime ilişkilendirme testi, proje, poster, kontrol listesi, dereceleme ölçeği, dereceli puanlama anahtarı, öz değerlendirme, akran, grup değerlendirmedir. Peki neden alternatif ölçme değerlendirme araçlarını kullanmalıyız? Sınıf içi ölçme ve değerlendirme aracı olarak yazılı yoklama, çoktan seçmeli sorular, doğru yanlış soruları gibi kısa cevaplı sorular gibi geleneksel ölçme araçlarını da kullanabiliriz. Ama yazılı yoklama dışındaki geleneksel ölçme araçları iyi hazırlanmadığı takdirde öğrencinin üst düzey zihinsel becerilerini geliştirmede ve ölçmede yetersiz kalabilir. Yorum yapma ve düşünme becerilerinin gelişmesi yerine ezberli, ezbere dayalı bir öğrenme olabilir.
Oysa alternatif ölçme araçları bireysel farklılıklara en uygun ölçme araçlarıdır. Anlık geri bildirimlerle süreç odaklı değerlendirmeye olanak sağlar. Öğrenme eksikliklerinin belirlenmesi ve giderilmesinde hizmet eder. Yani tam öğrenmeye hizmet eder. Öğrencilerin problem çözme, eleştirel düşünme gibi üst düzey zihinsel becerilerinin gelişimine yardımcı olur. Grup çalışması ve işbirlikli öğrenme becerilerinin gelişimine olanak sağlar. Öğrencilerin sosyal ve duygusal becerilerinin gelişimine olanak sağlar. Ölçme araçlarında çeşitlilik hizmet, ilkesine hizmet eder. Öz değerlendirme, akran değerlendirme ve grup değerlendirmenin kullanımı, öğrencilerin eleştirel düşünme ve yansıtıcı düşünme becerilerinin gelişimine olanak sağlar. Öğrencilerin öğrenmeyi öğrenmesinde, yani kendi öğrenmelerine ilişkin farkındalık kazanıp sorumluluk almalarına katkı sağlar. Şimdi Fizik Sınıf İçi Değerlendirme Rehber kitabını biraz daha yakından tanıyalım. Rehber kitapta dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf öğretim programlarında yer alan farklı bilişsel düzeylerden on dokuz kazanım seçilmiş ve bu kazanımlara yönelik biçimlendirici değerlendirmeyi destekleyecek şekilde alternatif ölçme yöntemleriyle yapılmış otuz sekiz tane sınıf içi değerlendirme örneği bulunmaktadır. Sınıf içi değerlendirme örnekleri iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm öğretmen sayfasıdır. Bu sayfada sınıf içi değerlendirme örneğinin sınıf düzeyi, ünite adı, konusu, kazanımı, kazanımın bilişsel düzeyi, etkinliğin yapılması için önerilen süre, ölçme aracı, öğrenciden beklenenler, değerlendirme ve geri bildirimin bölümleri bulunmaktadır. Bu bölüm, sınıf içi değerlendirme örneğinin nasıl kullanılması ve etkinliğin puanlanması ve geri bildirim konularında öğretmene rehberlik etmektedir. İkinci bölüm ise öğrenci sayfasıdır. Bu kısımda etkinliğin yönergesi ve değerlendirilmesinde kullanılacak puanlama araçları hakkında bilgi ve etkinlik sayfası yer almaktadır. Etkinlik bireysel yapılacaksa öğrenci sayısı kadar, grup çalışması şeklinde olacaksa grup sayısı kadar çoğaltılmalıdır. Sınıf içi değerlendirme örneklerine geçmeden önce slaytta görüldüğü gibi her sınıf düzeyinde kitapta yer alan kazanımları, kullanılan ölçme araçlarını ve sayfa numaralarını içeren bölüm bulunmaktadır. Kitapta dokuzuncu sınıf düzeyinden beş kazanım ve bu kazanımlar için on tane sınıf içi ölçme ve değerlendirme örneği, yani ölçme aracını görmekteyiz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim önemli bir nokta ise bir kazanıma birden fazla sayıda farklı ölçme aracının oluşturulmasıdır. dokuz bir iki bir kazanımı için hem kelime ilişkilendirme testi hem de yapılandırılmış grid hazırlanmıştır.
onuncu sınıf düzeyinden beş kazanım ve bu kazanımlara yönelik on üç tane sınıf içi ölçme ve değerlendirme örneği, yani ölçme aracını görmekteyiz. Yine baktığımızda bir kazanım için birden fazla sayıda ve farklı ölçme aracının hazırlandığını görmekteyiz. Böylece hem farklı ölçme araçlarıyla öğrencilerimizin bireysel farklılıklarına hitap etmiş oluyor, hem de öğrencilerimizde her ölçme aracının özelliğine göre farklı becerileri kazandırmış ve ölçmüş oluyoruz. Hem de öğrencilerimizde tam öğrenmeyi de desteklemiş oluyoruz. on birinci sınıf düzeyinde beş kazanım ve bu kazanımlara yönelik dokuz tane sınıf içi ölçme ve değerlendirme örneği ve on ikinci sınıf düzeyinden dört kazanım ve bu kazanımlara yönelik dokuz tane sınıf içi ölçme ve değerlendirme örneği yer almaktadır. Şimdi sizlere sınıf içi değerlendirme örneklerinden bazılarını paylaşmak istiyorum. <clears throat> onuncu sınıf elektrik akımı ve manyetizma ünitesinde yer alan elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç kavramlarını açıklar kazanımı için üç ayrı sınıf içi değerlendirme örneğimiz var. Bunlar kelime ilişkilendirme testi, yapılandırılmış grid ve tanılayıcı dallanmış ağaç. İlk değerlendirme örneğimiz kelime ilişkilendirme testi. Kazanım, elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç kavramlarını açıklar. Öğrenciden beklenen, öğrencinin elektrik akımı ile ilgili zihninde çağrışım yapan kelime veya kavramları yazması, yazdığı bu kavram ve kelimeleri elektrik akımı ile birlikte kullanarak anlamlı cümleler kurması ve elektrik akımı ile ilgili bildiklerini çizerek göstermesi beklenir. Bu etkinlik, öğrencilerin bir kavramın çağrıştırdığı başka kavramları düşünmesini ve listelemesini sağlar. Etkinliğin konuyu anlatmadan önce yaparsak, öğrencilerin kavram yanılgılarını ve hazır bulunuşluk düzeylerini belirleyerek öğretim süreçlerini öğrencinin ihtiyaçlarına göre planlayabiliriz. Veya konuyu anlattıktan sonra yapmamız durumunda ise öğrencilerin öğrenme eksikliklerini ve yanlış öğrenmelerini tespit ederek anlık geri bildirimlerle yeni konuya geçmeden önce bu eksiklikleri giderebiliriz. Bu kısımda değerlendirmenin ve geri bildirimin nasıl yapılacağı anlatılıyor. Bu kısım öğrenci sayfasında bulunan birinci bölümdür. Buraya öğrenciden elektrik akımı kavramı ile ilgili zihinde çağrışım yapan kelime ve kavramları bir dakika içerisinde yazması istenir. Ve yazdığı her kelime veya kavram için bir puan verilir. Örneğin iletken madde. Öğrenciler elektrik akımı ve ilgili zihinlerindeki kavramsal ağı ortaya koymuş olur.
Eksik veya yanlışlar varsa uygun geri bildirimler ile öğrencilerin eksiklikleri giderilebilir. Elektrik akımı ile ilgili öğrencinin yanlış ilişki kurup yanlış öğrenmelerine bağlı kavramlar için öğrencinin kavram yanılgısı ortaya çıkarılarak bu yanlış bilgi daha da pekişmeden zamanında müdahale ile bilgiler düzeltilebilir. İkinci bölümde ise öğrencinin birinci bölümde yazdığı her bir kelime veya kavramı elektrik akımı kavramı ile birlikte kullanarak anlamlı bir cümle yazması istenmiş. Öğrencinin yazdığı her anlamlı cümle için iki puan verilir. Örnek cümle, elektrik akımını ileten maddelere iletken madde denir. Üçüncü bölümde ise öğrenciden elektrik akımı ile ilgili düşündüklerini çizmesi istenmiş. Bu bölüm konunun özelliğine göre öğrenci sayfasında yer alabilir veya almayabilir. Öğrenciden konu ile ilgili çizim yapmasını istemek bireysel farklılıklarını dikkate almak açısından güzel bir yöntemdir. Çünkü bazı öğrenciler bildiklerini yazılı bir şekilde ifade edebilirken bazı öğrenciler çizim yaparak daha iyi bir şekilde ifade edebilir. Aynı kazanım için yapılandırılmış grid çalışması. Sınıf düzeyi on. Kazanım, elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç kavramlarını açıklar. Öğrenciden beklenen, öğrencilerin elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç ile ilgili kavramlar içeren yapılandırılmış griddeki kutucuk numaralarını kullanarak elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç ile ilgili soruların cevaplanması beklenir. Yapılandırılmış grid, anlamlı öğrenmeyi sağlaması, öğrencinin bilişsel yapısındaki kavram yanılgılarını ve bilgi ağındaki eksiklik veya aksaklıkları ortaya koyması açısından önemli bir ölçme değerlendirme tekniğidir. Yapılandırılmış grid etkinliğinde her bir sorunun birden fazla doğru yanıtının olması veya kutucuklarda yer alan cevapların birden fazla sorunun cevabı olması, öğrencilerin çoklu seçim yapma ve sınıflandırma becerilerinin gelişimine olanak sağlar. Burada gördüğümüz yapılandırılmış grid örneğinde elektrik akımı konusu ile ilgili sorular ve bu soruların cevaplarının yer aldığı dokuz kutucuk verilmiş. Öğrenci soruyu okuduktan sonra sorunun cevabını içeren kutucuk numaralarını sorunun altındaki boşluğa yazacaktır. Bu kısım ise öğretmen sayfasında yer alan değerlendirme ve geri bildirim kısmı. Buraya etkinlikteki sorulardan bir tanesine ait öğrencinin vereceği muhtemel cevaplara göre üç farklı puanlama örneği yapılmış. Öğrenci soruya hiç yanlış cevap vermeksizin tam puan alıyor.
Soruya yanlış cevap vermiyor ancak cevaplar eksik ise alacağı puan biraz düşüyor. Soruya yanlış cevaplardan bir veya daha fazlasını yazması durumunda ise alacağı puan daha da azalıyor. Puanlamada yapılandırılmış gridin değerlendirilmesinde kullanılan formül uygulanarak öğrencinin alacağı puanlar belirlenir. Aynı kazanım için tanılayıcı dallanmış ağaç çalışması. Sınıf düzeyi on. Kazanım, elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç kavramlarını açıklar. Öğrenciden beklenen, öğrencinin elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç ile ilgili verilen önermelerden doğru seçimleri yapması beklenir. Tanılayıcı dallanmış ağaç tekniği, geleneksel doğru yanlış tipi sorulara benzeyen, birbiriyle bağlantılı soruların temelden ayrıntıya giden bir sıraya göre öğrencilerin önermelere verdikleri doğru veya yanlış cevaplar ile sonuca ulaşmalarını sağlayan alternatif bir ölçme değerlendirme aracıdır. Geleneksel doğru yanlış tekniğinden farklı yanı, öğrencinin verdiği karar bir sonraki kararını etkiler ve çıkış noktasını değiştirir. Bu teknikte şans başarısı oldukça düşük olup öğrenme eksiklikleri belirlenebilir. Bir tanılayıcı dallanmış ağaç hazırlanırken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, ilk önerme konunun en genel, en temel kısmı olmalıdır. Daha sonra gelen önermeler ise yine konuyla bağlantılı, daha ayrıntılı kısımlarına ait olmalıdır. Konu ile ilgili alakası olmayan önermeler kullanılmamalıdır. Öğrenci sayfasında öğrencinin yapması için verilen tanılayıcı dallanmış ağaç şemamız, öğrenci ilk önermeden başlayarak verilen önerme doğru ise D, yanlış ise Y seçeneğini seçerek bir sonraki önermeye geçip sekiz farklı çıkış noktasından birine ulaşacaktır. Tanılayıcı dallanmış ağaç tekniğinde öğrenci ilk önermeye yanlış cevap verse bile daha sonraki önermelere doğru cevap vermesi durumunda puan almaktadır. Yani öğrenci doğru çıkış noktasına ulaşamasa bile yaptığı doğru seçimlerden puan almış oluyor. Bu kısım ise öğretmen sayfasında bulunan değerlendirme ve geri bildirim kısmı. Öğrencinin vereceği muhtemel cevaplara göre bütün önermelerde doğru seçim yaparsa hangi çıkışa, önermelerden bir veya daha fazlasına yanlış cevap vermesi durumunda hangi çıkışa ulaşacağını gösteren iki farklı değerlendirme örnek olarak verilmiş. Yine geri bildirim kısmında değerlendirme sonucuna göre öğretmenin alması gereken tedbirlere yer verilmiş.
Bir sonraki kazanımımız on ikinci sınıf atom fiziğine giriş ve radyoaktivite ünitesinden atom altı parçacıkların özelliklerini temel düzeyde açıklar kazanımı. Bu kazanım için yine üç farklı sınıf içi değerlendirme örneğimiz, yani ölçme aracımız var. Bunlar burada gördüğümüz gibi yapılandırılmış grid, kavram haritası ve kelime ilişkilendirme testi. Yapılandırılmış grid ve kelime ilişkilendirme testi örneklerimizi bir önceki kazanımda anlatmıştım. Burada ise kavram haritası örneğimize bakalım. Dördüncü örneğimiz on ikinci sınıf düzeyinden yeni bir kazanım için hazırlanan ölçme araçlarından kavram haritası. Kazanım, atom altı parçacıkların özelliklerini temel düzeyde açıklar. Öğrenciden beklenen atom altı parçacıklar ile ilgili verilen kavramları bağlantı ifadeleri ile birlikte doğru yerleştirerek anlamlı bir cümle oluşturup kavram haritasını tamamlamak. Peki neden kavram haritası kullanmalıyız? Çünkü kavram haritaları kavramların aralarındaki ilişki ağını gösteren diyagramlardır. Bilginin zihinde organize edilmesinde, görselleştirilerek özetlenmesinde olanak sağlar. Öğrencinin tek bir sayfada birçok bilgiyi ve aralarındaki ilişkiyi görerek daha etkili ve de kalıcı bir şekilde öğrenmesine imkan sunar. Bu kısım yine öğretmen sayfasının değerlendirme ve geri bildirim kısmı. Burada verilen kavramlar kavram haritasına yerleştirilmiş haliyle görülüyor. Değerlendirmeyi yaptıktan sonra geri bildirim kısmı çok önemli. Kavramları yanlış yerleştiren öğrencilerin konuyu tekrar etmeleri sağlayarak veya ek ödevler vererek öğrenme eksikliklerini gidermeliyiz. Eğer sınıfın çoğunluğunda kavramlar yanlış yerleştirilmişse tüm sınıf için konuyu tekrar etmeliyiz. Bu kısım öğrenciye verilecek olan sayfa. Yönergede öğrencinin ne yapması gerektiği ve puanlama hakkında bilgi veriliyor. Tabloda kavram haritasına yerleştirilecek kavramlar var. Tablonun altında ise kavram haritasının kısmen yapılandırılmış şekli yer almaktadır. Burada rahat görünmesi için yan tarafa almıştım. Sıradaki kazanımımız ise dokuzuncu sınıf enerji ünitesinden yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynaklarının avantajları ve dezavantajları açısından değerlendirir. Bu kazanım için sınıf içi değerlendirme örneği olarak performans görevi ve proje örnekleri hazırlanmış. Yani bu kazanım için hem performans görevi hem de proje yaptırabiliriz. Şimdi bu örneklerimizi inceleyelim. Bu kazanım için ilk örneğimiz, diğer anlatılan ölçme araçlarından farklı olan ölçme aracımız performans görevi. Sınıf düzeyi dokuz. Kazanım, yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynaklarını avantajları ve dezavantajları açısından değerlendirir. Öğrenciden beklenen çalışma planını hazırlaması.
Verilen bölgelerde en çok kullanılan enerji kaynaklarını tespit etmesi, belirlenen enerji kaynaklarının ülke ekonomisine katkısını araştırması, belirlenen enerji kaynaklarının avantaj ve dezavantajlarını araştırması. Performans görevi öğrencilerin üst düzey zihinsel becerilerinin gelişmesine ve ölçülmesine olanak sağlar. Grup çalışması ile işbirlikli öğrenme becerilerinin gelişimine katkı sağlar. Derse özgü bilimsel süreç becerilerini geliştirir. Varsa performans görevinin sınıf içinde sunumu, öğrencilerin iletişim ve sosyal becerilerinin gelişimine katkı sağlar. Bu kısım performans görevi için öğretmen sayfasında bulunan değerlendirme ve geri bildirim kısmı. Değerlendirme için dereceli puanlama anahtarı kullanılmış. Tek puanlama anahtarı kullanmak zorunda değiliz. Öz değerlendirme ölçeği kullanabiliriz. Grup çalışmalarında akran değerlendirme ölçeği kullanabiliriz. Aynı zamanda akran değerlendirme ölçeği öğrencilerin eleştirel düşünme ve yansıtma becerilerinin gelişimine katkı sağlar. Yine konunun özelliğine göre kontrol listesi kullanabiliriz. Yani vereceğimiz performans görevinin konusuna göre bu puanlama araçlarından uygun olanları kullanabilirsiniz. Bu bölüm performans görevi için öğrenciye verilen yönerge. Burada öğrencilerinin göreve başlamadan önce, görevi yaparken ve görev bitiminde dikkat etmeleri gereken noktalar ayrıntılı bir şekilde belirtilmiş. Puanlama için dereceli puanlama anahtarı kullanılmış. Performans görevi için belirlenen ölçütler konunun veya görevin özelliğine göre öğretmen tarafından belirlenir. Puanlama ise mükemmel dört puan, iyi üç puan, orta iki puan ve geliştirilmesi gerekir bir puan olarak belirlenmiş. Bu örnekte altı ölçüt var. Dolayısıyla bu görevden öğrencinin alabileceği en yüksek puan yirmi dört, en düşük puan altıdır. Bu kazanım için ikinci örneğimiz. Diğer anlatılan ölçme araçlarından farklı olan ölçme aracı ise proje. Sınıf düzeyi dokuz, kazanım yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynaklarını avantajları ve dezavantajları açısından değerlendirir. Proje çalışmaları, öğrencilerin öğretmen rehberliğinde ilgi duydukları bir konuda ya da alanda inceleme, araştırma, yorumlama, görüm, görüş geliştirme, yeni bilgilere ulaşma, özgün düşünce üretme ve çıkarımda bulunma ve bir ürün ortaya koyma amacıyla bireysel ya da grup olarak gerçekleştirdikleri çalışmalardır. Performans görevlerine göre daha kapsamlı ve daha uzun süreli çalışmalardır. Performans görevlerinde olduğu gibi proje çalışmaları da öğrencilerin üst düzey zihinsel becerilerinin gelişimine ve ölçülmesine olanak sağlar. Grup çalışması ile işbirlikli öğrenme becerilerinin gelişimine katkı sağlar.
Derse özgü bilimsel süreç becerilerini geliştirir. Proje bulgularının sınıf içinde paylaşımı, sosyal ve duygusal becerilerinin gelişimine katkı sağlar. Burada öğrencilerden beklenenler, değerlendirme ve geri bildirim kısmı ayrıntılı bir şekilde yazılmış. Bu kısım proje çalışması için öğrenciye verilecek yönerge. Burada öğrencinin araştırmaya başlamadan önce araştırmayı yaparken, araştırma raporunu hazırlarken ve yapı modelini oluştururken nelere dikkat etmeleri gerektiği ayrıntılı bir şekilde yazılmış. Bu kısım proje için hazırlanan çalışma takvimi. Çalışma takvimine uyulması öğrencinin planlı çalışma becerisini geliştirmesi açısından önemli. Bu kısım ise projeyi değerlendirmek için hazırlanan proje ve sunu değerlendirme ölçeği. Bu projede öğrencinin değerlendireceği yirmi üç beceri belirlenmiş. Değerlendirilecek beceriler projenin konusuna göre artırılabilir veya azaltılabilir. Ölçüt mükemmel dört puan, iyi üç puan, orta iki puan ve geliştirilmesi gerekir bir puan. Bu çalışmadan öğrencinin alacağı en yüksek puan doksan iki, en düşük puan yirmi üç olur. Bu kısımda ise öğrencinin kendini değerlendireceği öz değerlendirme formu bulunmaktadır. Burada öğrencinin kendi değerlendirileceği yedi beceri var. Yine bu beceriler konunun özelliğine göre belirlenir. Ölçütler ise her zaman üç puan, bazen iki puan, hiçbir zaman bir puan olarak belirlenmiş. Bu değerlendirme formundan alınabilecek en yüksek puan yirmi bir, en düşük puan yedidir. Kıymetli meslektaşlarım, rehber kitapta yer alan sınıf içi değerlendirme örneklerinden bazılarını sizlere tanıtmaya çalıştım. Bu ölçme araçlarının odak noktası, öğrenme sürecini desteklemek, anlık geri bildirimlerle süreç odaklı değerlendirmeyi, yani biçimlendirici değerlendirmeyi ön plana çıkararak öğretim sürecini daha verimli hale getirmektir. Bu kitapta yer alan sınıf içi değerlendirme örnekleri, hangi çalışmanın nasıl yapılacağına dair sizlere fikir vermek amacıyla hazırlanmış örnek çalışmalardır. Siz bunları inceledikten sonra sınıfınızın ve konunun özelliğine göre bu çalışmalardan hangisini daha uygun görürseniz o çalışmayı hazırlayabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyor, iyi çalışmalar diliyorum.